Bugün videomuzda
Şu anda bugün videomuzda Minecraft oynuyoruz.
<laughs> ben de osuracağım. <laughs> Videonun içinde osursam ne olur?
Arkadaşlar şu anda geldik. En son ev yapıyordum arkadaşlar. Devam geldi işte.
Devamı çok hızlı geldi. Daha bir gün olmadı. Nasıl geldi bu kadar hızlı? Saat 10 yatağa konmazsan ananı koyarım. Stikler mi? Stik var. Parça. Hey. Oh canım. O sağlıklı.
Gel.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar şu anda yanımda Tahir arkadaşım var. Yine Antalya'dan gelen arkadaşım. Arkadaşlar ev yapınca videoyu başlatacağım. Arkadaşlar sabah oldu. Şu anda çok güzel, daha güzel görünecek.
Tuncay.
Efendim Tahir.
Biz buraya şey yapsak ya.
Ne?
Biz buraya şey yapabiliriz.
Şehir yapmayalım ya.
Neden?
Ama çok sürer. 100 dakika falan. 1 saat, 2 saat falan sürer.
Hayır. Her bölümde iki tane şey yapalım.
Ne?
İki tane ev. Ve polisin arkası. Benim Minecraft'ımda çok var.
Hatta ben de yakında bir tane kanal açacağım. Bunu da izlemeyi unutmayın lütfen.
Arkadaşlar yakında Tahir arkadaşımın da bir tane videolar olacakmış. O da kanal açacakmış. Onları izlemeyi sakın unutmayın.
Ama arkadaşlar tam ben taktik buldum. Ne taktiği biliyor musunuz? Şimdi okullar var ya, izleyemiyorsunuz. Ananız babanız böyle yasak koyuyor. Ben de gittim. Böyle okulların kapandıkları günler yapacağım bütün videolarımı.
Arkadaşlar ben de öyle Tahir'in dediği gibi ben de okulların kapandığı gün yapacağım.
Kapandığı gün çok yapacağız. Bütün videolar o gün gelecek aslında. Şu anda okul olduğu için biz de yapamıyoruz çok video. Emeğimiz bizim bu kadardı yani.
Emeğimiz bu kadar olduğu için videoları hiç beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet lütfen bak, bunlar çok emek veriyoruz lütfen.
Arkadaşlar yatarken bile parmağımız kırılabiliyor. Böyle çok şey oynadığımız için.
Hadi lütfen arkadaşlar lütfen.
Şu anda şarkı sesi geliyorsa kardeşim telefon bakıyor da ondan TikTok.
Evet.
Arkadaşlar bu üstü şu anda kapatacağız. Artık yeter. Bunu da yapamam. Değil mi Tahir?
Evet. Arkadaşlar bu arada çok uzun video gelmiyor ama yani yapacağız artık yani.
Arkadaşlar evim oldu.
Yarın bir sürü video gelecek. Beklemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şu anda kapı alıp burada yapacağız.
Yarın bir 6 tane video yapacağız sayılır.
Ya 6 ya da 5 Tahir'le.
Evet. Beraber bir sürü videolar yapacağız.
Tahir'in dediği doğru arkadaşlar.
Hatta biz var onunla Roblox'la birlikte arkadaş olduk. Şu anda annemin telefonundan onunla birlikte oynayabiliriz. Yani biz Antalya'ya gittiğimizde yine de orada bile oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar Tahir doğru söylüyor.
Bir de orada sen de video çekersin biliyor musun? Ha? Olur mu?
Olur.
Sık sık video yaparız.
Şu anda arkadaşlar reklam geldi yanlışlıkla.
Evet. Ama inşallah patlamaz. Patlamıyor değil mi? Yaratıcıdayız. Bu yüzden şey yapsak Çok büyük yapmadık mı evi ya?
O kadar büyük yapmadık ya. Dikdörtgen yaptık değil mi?
Ha evet.
Şimdi şuradan şey alalım.
Biz bu eve ne kadar şey sığdıracağız?
Bayağı büyük yapacağız yine de. Cam yapalım ya. Cam cam. Azıcık şey neydi, pencereler koyalım.
Havalansın. Üst katta yapalım mı?
Üst kat olmaz ya. Çok büyük olmaz mı?
Ay iki kat.
Hem yarına kadar yapamayız.
İki katlı ev.
Olur ama yarına kadar yapamayız. Arkadaşlar evimiz güzel oldu.
Ay kapıları yanlış koymuşsun.
Şimdi ne yapalım? Şuraya bir tane.
Bence bu şey altımızı kıralım ve oraya güzel bir şey ekleyelim. Güzel.
Yanlış yaptık ya. Bir şey bulmuştum.
Neydi o? Onun üstüne basılı tutmam lazım.
Azıcık şey yap. Arkadaşlar şu anda burası mutfak tezgahı.
Evet. Hatta böyle yapmasak ya.
Güzel olmaz mı?
Hayır dur, bana bir versene ben yapayım. Ben güzel bir şey biliyorum.
Peki.
Ben güzel vallahi bir şey biliyorum. Versene be.
Peki bir.
Oraya bir tane daha çizgi çek.
Arkadaşlar şu anda mutfağımız oldu, yemek masası.
Oo. Şurayı da mutfak yapalım. Ha, oturma odası. Ama birazcık ayrı yapalım.
Arkadaşlar burası oturma yeri.
Ne yaptın?
Arkadaşlar yanlışlıkla kırdım.
Ne kadar yaptım. Bir tane kapı olsun.
Bir tane kapı oldu arkadaşlar.
Yok ya. Kötü.
Heh. Şu anda şurası da mutfak olsun arkadaşlar.
Mutfağa giriş yapalım. Versene, ben onu yapmayı biliyorum.
Mutfak tezgahı.
Bu arada burada çeşme var mı ya? Çeşme.
Ya ne olsun sesi ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla reklam geldi. Bu arada.
Videoyu neden kapatmadın?
Arkadaşlar çeşme. Çeşme yokmuş.
Biz de kendimizi o çeşmeye benzetilen bir şey yapalım.
Şuraya tuvalet yapalım. Arkadaşlar şimdi şuraya
Aa, böyle beyaz beyaz bir şey yapalım.
tuvalet.
Beyaz. Hala bulamadık. Ben bulayım, ben biliyordum.
Burası tuvalet oldu.
Aa evet, çok güzel oldu.
Arkadaşlar videoyu like atmayı ve bir şey olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Tuvaletin önünü kapatsaydık ya.
Bir şey olmaz. Hadi arkadaşlar, önümüzdeki videoyu konuşmayı, önümüzdeki videoyu çekmeyi yarın yapacağız. Görüşürüz.